Ben Doğukan Yegin, yazılım uygulama departmanında yazılım uzmanı yardımcısıyım. Anadolu Üniversitesi Perakende Satış ve Mağaza Yönetimi son sınıfım. İngiltere'de şirketim var bir tane. Otizmliyim. yirmi sekiz, bu sene yirmi dokuz olacağım için yirmi dokuzum diyebilirim. Sabah kalkıyorum, işe gidiyorum. Serviste, servisten iniyorum. Geliyorum. Ofise önce bilgisayarı kuruyorum, sonra çay kahve yapıyorum. Birkaç arkadaş, gelen arkadaşla konuşuyorum falan, arkadaşlarımla konuşuyorum. Bir projem var, intranet projesi. Kodu yazıyorum işte, olması gereken şeyleri ekliyorum ya da siliyorum. Araya çıkıyorum falan sonra kaç, bir, kaç saat sonra. İşte araya çıktıktan sonra arkadaşlarımla otururuz, konuşuruz. Öğle molası başlıyor biraz çalıştıktan sonra. Öğle molasında da yemek yiyoruz her zamanki gibi. Çalışmaya devam işte. O arada mola, o molada, yemek molasında geziyorum, dolaşıyorum. İş başlıyor, işe iş yapıyoruz işte, kodu falan filan, devam. Devam da sürekli. İnternete araştırma yapıyorum işte. Projelerle ilgili falan filan. Proje bir etkinlik projesi. Şöyle ki bir etkinlik vardı. Ağaç dikme etkinliği ve ben beş, en az beş altı ağaç dikmiştim. Onunla ilgili resimlerin paylaşıldığı, konunun paylaşıldığı bir etkinlikler sayfası. Böyle like ve dislike butonları var falan. Yorum kısmı var. Yani sosyal medya da değil ama sosyal medyaya benziyor. Kendim yönetiyorum zaten o projeyi. Mutlu, huzurlu, yani sakin, yani iyi hissediyorum. Arkadaşlarım var, çok değer verdim, sevdiğim. Onlarla konuşuyorum işte. Yani burada güzel geçiyor yani gün. Sıkıntı yok, problem yok. yedi Kasım iki bin yirmi ikide başladım. yedi Kasım'dan beri çalışıyoruz. İnşallah seneleri deviririz inşallah. Bu süreçler ilk başlar çekincelerim vardı ama sonra e, İnsanlara güve- buradaki bazı insanlara güvenebileceğimi anladım. Derdim olduğu zaman dertleşiyorduk, konuşuyorduk işte. Sohbet ettiğimiz anlar oluyordu, güldüğümüz anlar oluyordu, kutlama yaptığımız anlar oluyordu. Bir de iş geliştirmeye kaymak istiyorum biraz. Hani iş geliştirme uzmanı olmak istiyorum eğer yazılım uzmanı, uzmanı olursam. Yazılımcıyım, evet, ama yazılımda yükselmek istiyorum. Vallahi kafam daha rahat, kafam daha sakin. İlk defa güvenebileceğim insanlar, bu iş, bir iş yerinde güvenebileceğim insanlar oldu. Bilmediğimiz alanda bir şeyler öğrendim. Şöyle bir şey, rahat gezebiliyordum. Rahat bir işim vardı çünkü cumartesi pazarım vardı. Ekonomimi düzeltmeme, maaş konusunda rahatladım. Yani çok şey var. Teşekkür ederim.
İsmim Furkan Çamlıyurt. yirmi dokuz yaşındayım. İstanbul doğumluyum. Kadıköy'de oturuyorum. Ailemle yaşıyorum. Çalışıyorum. İşimden memnunum. Arkadaşlarımdan memnunum. Kayıt kontrol uzman yardımcısı S G S yapıyorum. Plaka mesela yanlışsa o doğruyu yapıyorum. Bazıları okunamadı. Bazen plaka yok, resim yok gibi. Ee, tekrar araç değil, onları yapıyorum daha çok. Onları nasıl öğrendim? Arkadaşlarım öğretti. Ee, Hasan öğretti. Ülkü öğretti. Sonra görerek öğrendim aslında. Hani ona bakarak öğrendim, ona bakarak öğrendim, öyle öğrendim yani. Ya onlar daha sıcak, daha sevecen, daha böyle hani eğlenceli sohbet muhabbetleri var. Onun için ben biraz orayı istedim. Burada huzurlu istiyorum, huzurlu hissediyorum, mutlu hissediyorum. Çalışmayı seviyorum, boş oturmayı sevmiyorum. İki gün evden çalışıyorum, üç günü işteyim zaten. Belirli bir sürede üç gün geliyorum. Diğer günler evden çalışıyorum. İki gün. Salı, Perşembe. Bazen iyi, bazen hani <laughs> iş olmayınca sıkıcı. Bazen eğlenceli, bazen işte iş yoğun olunca bazen hani iş oluyor. Konduna hani şey oluyor, adaptasyon. Ondan sonra e, o yani öyle. Daha iyi olmaya başladım. Daha çok böyle hani dikkat, hani dikkatim fazla dağılmadı. Daha çok böyle bilgisayara yöneldim. Hani telefonu mesela hiç o kadar aramıyorum. Daha çok bilgisayarı arıyorum. <laughs> Daha iyi oldum. Daha çok geliştim. Yani daha da gelişeceğim. yirmi beş Kasım'da başladım. Bayağı bir tabii uğraştılar öğrenmem için. Biraz öğrettiler. Sonra da öğrendim yani. Şimdi iyiyim. Doğukan'la gezi-, geziyorum diyorum işte. Çağdaş'ı görüyorum, geziyorum diyorum. Neyse. Yani bir de şu farklı insanlar gördüm. O çok iyi oldu yani hani insanlar hani tanımak, ne bileyim hani Bazı insanlarla tanışmak, yani şey, e, sosyalleşmek. Yani o önemli bir şey olduğu için daha çok bana daha fazla kattı. Onlar da zaten ilk girdiğimde hemen şey, iyi karşılandım. Bu kadar ilk defa birisinin böyle karşıladığını hayatımda görmedim. Yani hedefim işimin iyi olması işte, tecrübe edinmek, işte bir şeylere başarmak.
Ben Çağdaş, İstanbul Üniversitesi'nde Antropoloji bölümü ve aynı zamanda Yönetim Bilişim Sistemleri ile Laborant Veteriner Sağlık bölümlerine devam etmekteyim. Ben Asperger sendromuyum. İstanbul'da büyü- büyüyüp yetiştim. Burada peyzaj uzman yardımcısı olarak çalışıyorum. AutoCAD'i öğre- öğrenme sürecindeyim. AutoCAD'i bayağı bir geliştirdim. Bitkilendirmeler yapıyorum. Sahadaki bitkileri AutoCAD'e çekiyorum. Bizim departmanın amacı zaten sahanın yeşillendirilmesi ve o sahadaki bitkilerin düzenlenmesi, sezonlar boyunca herekleme, çapalama işlemlerinin yapılması. Aralığın beşinde buraya uzman yardımcısı olarak başladım. KODEV'in de desteğiyle. Peyzaj alanına atadılar. Ben de peyzaj alanında görevimi yerine getirmekteyim. AutoCAD üzerine uzmanlaşıyorum. Bayağı bir uzmanlaştığımı düşünüyorum. Yeşillendirmeleri, ezbuitleri yapıyorum. Biyolojiyle çok ilgim var. Biyolojiyle aram çok iyi. Bitkilerle, botanik alanıyla aram çok iyi. yedi yaşından beri düzenli bu Asperger sendromu teşhisinden dolayı düzenli hastane şeye gidiyorum. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'ne gidiyorum. Kontrollerimi yapıyorum. Ben bitki yetiştirmekten hoşlanırım. Bitki dalları bulduğum zaman onları keser, köklendiririm. Tıpla da ilgileniyorum. Müzik dinlemeyi çok seviyorum. Burada kendimi biraz açtığımı düşünüyorum. Haftanın üç günü geliyorum. Yani iki günü uzaktan çalışıyorum. üç günü geldiğim vakitler çok eğlenceli geçiyor bence. Öncelikle buraya geldiğimde ilk işim bir kahve yapmak oluyor. Sonra ofise geçiyorum. İşte ofiste bilgisayarımı şarjda takıyorum, açıyorum. Orada hemen AutoCAD dosyasını açıyorum. Oradan düzenlemelere başlıyorum hızlı bir şekilde. Arada mola ihtiyacı duyuyorsam çıkıyorum bir beş dört dakika, beş dakikayı aşmayacak şekilde. Sonra yine giriyorum, orada çalışıyorum. Öğlen arasında yemeğimi yemek için erken de iniyorum. Yemeğimi yiyorum. Çok, çok da güzel yemekler çıkıyor burada. Çok memnunum. Hayatıma bir düzen girdi gibi düşünüyorum. O düzene göre adapte ettim kendime. İşsizlik kötü bir şey. Çalışmakta hem topluma fayda sağlıyorsun hem kendine katkıda bulunuyorsun. Yani çalıştığın süre boyunca kendini geliştiriyorsun. Toplum da senin çalışmalarından istifade ediyor. Birlik olup büyük işler başarıyorsun bu şirkette. Ve bu şirketin çoğu şirkete göre çalışanlarına karşı daha saygılı davrandığını düşünüyorum. Daha anlayışlı davrandığını düşünüyorum. Çoğu şirkette olan mobbing tarzı olaylar burada olmuyor. Yani ben görmüyorum. Daha duymadım öyle bir şey. Gayet iyi bir ortam o açıdan. Hemen memnunum açıkçası. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Aynur Ulutekin, Kuzey Marmara Otoyolu Genel Müdürüyüm. İnşaat mühendisiyim. Bu benim üçüncü genel müdürlüğüm. elli iki senelik meslek hayatındaki üç tane yerde genel müdürlük yaptım. Onun dışında da on yıl sadece mühendislik yaptım diyebilirim. Geri kalan hayatımda hep idarecilikle geçti. Kuzey Marmara Otoyolu'nda da beşinci senesindeyim genel müdürlük olarak. Devam ediyoruz şu anda. Bu konu TODEV'le çalışmakla başladı. TODEV'i tanıdık. Bir vesileyle oldu. Sanıyorum bir yemeklerine katıldık. Orada onlarla iletişim kurmaya başladık. İftarlar yaptık. Beraber buraları gezdiler. Aklımızda hep böyle yani bir sosyal sorumluluk projesi içinde dokunabileceğimiz, edebileceğimiz ne yapabiliriz sorusu vardı. Çok uygun geldi bizim sosyal sorumluluk projesi içinde bir TODEV'le ekiple çalışmak, bulundukları hayata hazırlamak, tanımak da istedik açıkçası, yani hep beraber ekip arkadaşlarımla verdiğimiz karar. Onlarla tanışalım istedik. Bu fikrimizi onlara söylediğimiz zaman onların da çok hoşuna gitti. Ve şu anda üç arkadaşımızla beraber yürüyoruz. Bir sıkıntı da görünmüyor. Haftanın üç günü bizde çalışıyorlar, iki günü evde istirahat ediyorlar. Ama bazen özellikle yazılımdaki olan arkadaşımız zamanı burada çok kısa buluyor ve daha çok kalmak istiyor. İnşallah birkaç kişiyi daha istihdam edebilir hale geliriz. Bu yetenekteki kişiler varsa e, ekip içinde gelirler. Kapımız hep açık onlara. Yani TODEV'de çalışmaktan çok memnunum ben. Çalışan arkadaşlarımız Doğukan, Furkan ve Çağdaş var. Bunların kendi hobilerine, kendi alışkanlıklarına uyan, rahat edebilecekleri yerleri seçmek istedik. Ekip arkadaşlarım onlarla yaptıkları görüşmeler neticesinde üçüne de onların hoşlanabileceği yerleri buldular. Bir arkadaşımız peyzaj bölümünde çalışıyor. Doğayla çok ilgili, bitkilerle çok ilgili. Çağdaş galiba onun ismi. İkincisi Doğukan yazılım kısmında çalışıyor. Furkan da mod ekibinde çalışıyor. Her üçü de kendi bulundukları yerleri kendileri seçtiler diye biliyorum. Yani yeteneklerine göre alternatifler sunuldu ve onlar oralarda karar kıldılar. Gerçekten de işlerini samimi söyleyeyim çok severek yapıyorlar. Ama en büyük şeyleri beni bir yerde görürlerse eğer hemen geliyorlar. Merhaba, biz iyiyiz, siz nasılsınız deyip geçiyoruz. Bir yerdeysem mutlaka bana selam veriyorlar. Bazen sıkılıyorlar, böyle bir dolaşıp tekrar yerlerine geliyorlar. Ben böyle elimle işaret yapınca gidiyoruz diyorlar. Yani aramızdaki ilişki çok iyi. Beni tanıyorlar bir kere her şeyden önce. Saygı da duyuyorlar, seviyorlar da. Anladığım kadarıyla kendi amirleriyle olan ilişkileri de böyle onların.
Hem amirleri memnun hem de biz memnunuz. Bize de değişik geliyor. Yani bizi neşelendiriyorlar bir kere. Hiç pesimist değiller. yirmi dört saat çalışan bir iş yeri içinde böyle bir profil bize de çok uygun geldi. İnşallah sayılarını da artırırsak daha çok hizmet vermiş olacağız onlara. Üçünden de çok memnunuz. Hatta yazılımdaki arkadaşımız bir proje üzerinde de çalışıyor. Bu projenin de burada kullanılması ihtimali de var. O onu daha da heyecanlandırıyor. Ne zaman uğrasam onların odalarına o hep oturmuş bir yerde bir şeyler yapıyor. Demek ki belli kabiliyetleri de rahatsızlıklarıyla beraber diyeyim gelişmiş oluyor. Yani kendi geliştikleri noktaları bulurlarsa eğer toplumda da faydalı olacaklar bunlar. Yalnız kendileri, aileleri için değil, bizler için de faydalı elemanlar haline gelecekler. Yeter ki onların hoşlandıkları yeri bulun, oraya dokunun, onlar gelişir diye düşünüyorum. Bence bu tür iş yerlerinin sık sık bu tür insanlarla bir arada olmaları hem onlara da iyi geleceklerdir. Kendi hayatlarının kıymetlerini bilecekler, çocuklarının kıymetlerini bilecekler. Öbürlerine de şöyle iyi geliyoruz, demek ki böyle yerler varmış. Biz hayatın bir parçası olabiliyoruz. Hayattan biriyiz, onlar gibi biriyiz'i fark edecekler. Her iki tarafı için de çok kazançlı bir proje bence. Diğer e, gruplar da keşke bunu uygulasalar diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Merhabalar, Türkiye Otistiklere Destek Eğitim Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Arzu Gökçe. Vakfımız Türkiye'de kurulmuş ilk otizm vakfıdır. Vakfımızın kurucuları otizmli çocuk anne ve babalarıdır. Vakfımız yirmi beş yıldır hizmet vermektedir ve şu anda da mevcut yönetim kurulunda otizmden etkilenmiş birinci dereceden anne ve babalar bulunmaktadır. Otizm nedir derseniz, otizm bir nöroçeşitliliktir ve bu nöroçeşitliliğin en güzel örneğini Kuzey Marmara Otoyolu ile yapmış olduğumuz istihdam projesinde çocuklarımıza e, fırsat verildiğinde bağımsız yaşam becerilerini nasıl edindiklerini gördük. Bu projeyi önemsiyoruz, çok değerli buluyoruz ve katkılarından dolayı Kuzey Marmara'ya teşekkür ediyoruz. Çünkü bugüne kadar çocuklarımız hep mavi yakalı pozisyonlarda çalıştılar. İlk defa masa başında üç çocuğumuz AutoCAD, yazılım uzmanlığı gibi alanlarda bir beyaz yakalı olarak hizmet veriyorlar. Bu da onlara özgüveni, sevgiyi, işbirliğini, ekip çalışma ruhunu aşıladı. E, bu proje tabii ki daha önce yapılan e, iş yerlerinde otizmli çocukları istihdam eden işverenlere de bir örnek olacaktır. Çünkü hep böyle e, paketleme, kurye servisi gibi e, yerlerde çocuklarımız değerlendirildi. Ama üniversite mezunu çocuklarımız ilk defa iş gücüne tam anlamıyla gerçek ihtiyaç alanlarında kendi yetenekleri doğrultusunda kendilerini ifade etme imkanı buldular.
E, Aynur Hanım geçen yıl Kuzey Marmara'nın ailelerimize vermiş olduğu iftarda e, yetişkin otizmlileri gördüğünde evet biz bu çocukları istihdam etmeli miyiz dediğinde çok güzel bir adım attı. E, ve biz vakıf olarak iş yerine ziyarete gittik. Orada işin tanımını öğrendik ve ona uygun yirmi çocuğumuzla görüşme yaptık. Onların içinden üç çocuğumuzu çalışabilecekleri alanda uygun bulduk. Bu proje sürecinde kaynak geliştirme uzmanlarımız, insan kaynaklarından, personel yönetiminden sorumlu müdürlerimiz Mine Hanım, Ahmet Bey, Deniz Hanım bize eşlik ettiler. Ve çocuklarımız işe başladılar. Bugüne kadar yapılan projelerde çocuklar hep iş koçlarıyla çalıştılar. İlk defa burada kurumun içinde vermiş olduğu destekle iş koçuna da ihtiyaç duymadılar. Ve bu onları daha güçlü ve güvenilir kıldı. Çünkü diğer çalışan personellerden farklı olmadıklarını, işe yaradıklarını hissettikçe çocukların özgüveni arttı. E, bu sayıların artmasını talep ediyoruz. Projemiz bir ilk Türkiye'de ve dünyada daha büyük başarılar getireceğine inanıyoruz. Kurumumuzu Başaranlar Kulübü ziyaret etti. Başaranlar arasında Kuzey Marmara'da yer alacaktır. İnanıyorum ki bu e, yapmış olmak için değil, gerçek anlamda bu çocukların yanında duranların her zaman o Başaranlar Kulübü'nün en tepesinde olacaklardır. Kuzey Marmara'ya katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum.